Bu koyun çok yükseğe sıçrar fakat bir sonraki anda kan arkadaşlarının üzerine sıçrar. İki çoban kuzuları için son kalan çimen parçasını bulur ama birbirlerine boyun eğmezler. Bu yüzden sürülerini ayırmak için çayırın ortasına ahşap bir çit yaparlar. Ancak yakındaki kuzular huzursuz olur. Yaklaşırlar ve birbirlerine bakarlar. Aniden yüksek bir gürültü duyulur. Çit parçalanır ve kuzulardan biri yere yığılır, bayılır. Çoban yine de vazgeçmez. Çiti geliştirir ve ahşap tahtaların yerine dikenli tel koyar. Kuzu dikkatlice tele dokunur. Tel ona acı verir. Bunun üzerine arkasını döner ve uzaklaşır. Ama kuzu vazgeçmez. Geri çekilir ve telin üzerinden koşarak atlar. Bu görkemli sıçrayış diğer kuzuları şaşırtır. Fakat bir sonraki saniyede dikenli tellere fena halde takılır ve ölür. Bu manzara çobanı dehşete düşürür. Bunun üzerine çiti bir kez daha geliştirirler. Bu kez çit Çin Seddi gibi görünür. Kısa süre sonra bir kuzu duvara hafifçe çarpar ve bir taş düşer. Bunu gören kuzu çok heyecanlanır. Bu sefer daha sert vurur ve anında ölür. Beklenmedik şekilde işler kontrolden çıkar. Bunu gören tüm kuzular çılgınca duvara kafa atmaya başlar. İki adam bunun işe yaramayacağını anlar. Er ya da geç tüm kuzular yok olur. Bu yüzden makaslarını çıkarırlar ve hepsini güzelce tıraş ederler. Bir taraftaki kuzuların yünü oldukça havalı görünür. Diğerleri de fena değildir. İki çoban çözümden memnun kalır. Tam o sırada kuzular kendi yünlerine, sonra birbirlerine bakar. Geri çekilirler, başlarını eğerler ve birbirlerine saldırırcasına koşarlar. Sonunda hepsi tamamen yok olur. En sonunda çobanlar çaresizlik içinde değneklerini yere bırakır.